Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ikisi imkansız da olduğundan bunu oynayacağım. Hadi başlayalım. Hadi bakalım, hadi. Oy. Bayağıdır da video çekmiyordum, ondan biraz garip olmuş. Evet, daha fazla vuruş yapmam lazım değil mi? Tamam. Hiç vurdurtmazsam her türlü daha fazla vuruş olur. You win. Hem de perfect. Ana. Tüh, bu tur perfect olmadı. Perfect olmasa da bir oldu yani. Çok da sıkıntı değil be. Burası da imkansız oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika, silahlara geleyim. Acaba elimdeki silahın leveli mi yetmiyor? Bakayım. 548, 554. Tamam, bunu alalım. Buradan bakayım. Tamam. 546, 546, tamam işte. Bu da tamam. Bir de şimdi girelim. He, bu ılgın oldu. Ekipmanları bir tür upgrade diyecek kesin. Şunun levelin sonuna gelmişim zaten. Neyse. Turnuvayı falan imkansız da denerim, bir şekilde yaparım. Bu arada bu sandalyemin de arkası kırık gibi olmuş, biraz çıtırtıyor, kusura gıcır diyor mu deniyor. O ses geliyor işte şu. Şimdi gelmedi. O ses geliyor. Ondan kusura bakmayın lütfen. Şimdi benim buna ne yapmam lazım ki? Ama bunun canı bitmiyor.
Odaya biri girdi sandım da ondan durdurdum. Oğlum bunun canı da doluyor. Ne yapacağım? Ne yapmam lazım benim bunu? Kesin yatırmam lazım. Dur bakalım. Biraz yakınlaş. Biraz daha. Bundan da çok hasar almıyor. Ne yapacağız biz bunu? Lan dur bir. Bundan mı çok hasar alıyor acaba? Yoo. İşte o baştaki yazıyı okumamanın zararları. Bakayım neymiş yani. Neden böyle oluyormuş? Şunu şöyle yapayım. Tamam. Uzun süreli kavga rejenere olabilir. Çok sağ ol ya. Süper ipucu biliyor musun? Nasıl yeneceğim falan. Tam tamına gösterdim. Yaşlı adam bırak beni. <laughs> Bırak beni. Bak. Burada yenebilirim bu arada diyecektim. Hiç hasar almamam lazım ama. Şöyle full bıdı yapmam lazım. Onun için bu turda yenilirsem nunchakuları alıp onlarla deneyeceğim. Lan kaç. Kaç. Tamam. Sal büyünü. Vur böyle. Bir daha. Kalk ayağa. Ananın ama ama. Oradan da tutturma bir zahmet. Neyse o zaman benim nunchakularla gireyim. Onlarla vurdurtmam ben bunu. Bu fazla hantal zaten. 2 tur var. Bana 25.000'den fazla mı XP lazım acaba? Bakalım. Galiba evet.
Bakayım şeye ne kadar var. Şuna 4 dakika var. 4 dakika sürer her türlü. O zaman herhalde bu bölümde level atlarız. Aynen. Silahları da bu bölümde sipariş ederim. Bir dahaki bölüme gelirler. Bu arada sipariş ediliyordu bu oyunda. Öyle hatırlıyorum. Yani level atladığımız için bayağıdır girmiyorum çünkü. Aynen. Sipariş ediyorduk. O hazırlanıyordu falan. Öyle. Tamam ya. Bununla ağlatırım ben bunu. Zaten bunu perfect almakla alamamak arasında çok fark yok. 2-3 kere vurunca alıyor. Baksana. Şu benim zincirli büyü var ya. O olmasa şimdi mesela canımın çoğu gitmişti. Bir turda 2 kere büyü attım ya. Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Bir turda 2 kere büyü attığımı. Ha. Götüne girsin. Bu tur belki 3 de yaparım. Küt. Dur la dur. Allah Allah. Bu kapı neye vuruyor ya? Rüzgardandır büyük ihtimalle de. Zaten benim odamın hemen yanında da bir tane ağaç var. Camdan içeri ağaç giriyor. <laughs> Bildiğiniz odada yaprak falan oluyor camı açınca. Lan hayır. Hayır. Hayır, kaybetmiyorum. Kaybetmeyi reddediyorum. Emine. Emine işte bu. O amcayı biliyorsunuzdur inşallah ya. O amcayı bilmeyen vardır herhalde ya. Böyle yemine, yemine koyayım diye adamı kovalayan bir tane şemsiye satan amca var ya. Ondan bahsediyorum. Zalım gel buraya. Sana da vurdurtmadan alabilir miyim diye düşünüyorum. Alabilirim. Yani benim için kolaysınız ya. <laughs> O sırada rakip. <laughs> 2 saniye falan sürdü.
Biraz parmak sesi gelirse kusura bakmayın. Fazla sert basıyorum ekrana. Bir dakika. Masanın bu kenarına geçince şey oldu. Sesim birden yankılandı masanın. Masa çünkü kapalı gibi bir şey, ondan yankı yapıyor. Aynen, bu bölümde level atlayamayacağız galiba. Bir de burada deneriz. Bakayım, 20 saniyesi var. Sonra ben burada deneye deneye. Şimdi oradan 12.500 alsak kaç olacak? 46.500 kaç kalıyor yani? 3500 falan. Buradan kasarım ben onu. Merak etmeyin, öcü gibi kasarım. Hiç şüpheniz olmaz. Gözümü kırpmadan. Hatta buradan bile hani bir hafta falan bıraksam hiç şu an mesela 14.000 falan kasarım. Şey değil, zor değil benim için. Çünkü ben bir hayatta kalma canavarı. Bu oyunun hayatta kalmasını hatim etmiş. Tamamen hepsini ezberlemiş gibiyim. Ama şu an hatırlamıyorum tabii. Hadi hadi vur daha hızlı. Bak hiç durmadan falan vurmam lazım. İyi, yenilenmek yok. Alo. Hayır ya. Siz kaşınıyorsunuz ama. Bir silahlarım upgrade'li değil diye. Niye kaşınıyorsunuz bu kadar? Vur hadi, vur hadi. Şey dedi ki şimdi de zaman aşımına uğrayacak, yine ben kaybedeceğim.
İmkansız ya. Gerçekten imkansız yani. Tamam, kendime güveniyorum ama o kadar da değil. O yüzden şuradan şunları bir güzel upgradeleyeceğiz babuş. Burası böyle yani. Bak şuna ver upgrade'i. 2 dakika mı? Bakalım. Hala imkansız da bak. Bak yapma bunu. Gerçi daha o zaman arkadaşlar video da burada bitsin. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum kısmından video ile alakalı fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hani çeşitli oyun önerileri yapabilirsiniz. Ne isterseniz. O zaman bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Bay bay.